Kesinlikle güven aşılanması lazım ama öncelikli olarak ben Emin Bey'e sosyal medya analizinde ona katılmıyorum. Çünkü sosyal medyada şu var, hani söylediğiniz aslında sormuş olduğunuz soruyla ilişkili. Yani bunu sosyal medyayı kullananlar güven vermiyorsa karşılığı yok. Yani hadi buraya 300 bin kişi gitsin ya da bunu boykot edelim, işte o görevini yapmayın gibi bir takım şeyler karşılık bulmuyor. Çünkü samimi gelmiyor veya dediğiniz gibi güven vermiyor, dürüstlük vermiyor bize veya sözlerinin tam karşılığı olmadığı için insanlar buna cevap vermiyorlar bakıldığında sosyal medyada. Gençler için söylüyorum bunu. Ama diğer açıdan dediğiniz gibi Erdoğan'ın söylemleri tam karşılık bulduğu için gençlerde bir şey buluyor, karşılık buluyor. Az önce söylediğim gibi yani İstanbul seçimlerindeki o benzer durum gerçekten yapmış olduğunuz faaliyetleri anlatsa bir siyasi parti karşılığı buluyor. Çünkü niye? Yapmak istediklerini anlatacak. Ama biz ne yapıyoruz genelde? Biz derken sosyal medyayı kullanan diğer siyasi partiler karşı tarafı karalama eğilimini gösteriyorlar. Karaladıkça da aslında karşılığı bulunmuyor. İnsanlar diyor ki zaten bu da yalan çıkacak. Yalan çıkacağı için ona inanmıyorlar ve güven duygusu yok. Belki bir popülizmle veya o anlık gaza gelmeyle veya başka bir kızgınlıktan dolayı like ya da retweet ya da repost yapılıyor ama bunun bir karşılığı olmuyor. Bu konuda katılıyorum Emin Pazarcı'ya. Ama diğer açıdan bakıldığında kesinlikle gençlerin sosyal medyada yoğun bir şekilde gezindiklerini 3 saatin üzerinde sosyal medyada zaman harcıyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla artık yeni medya kaynağımız oldu. Yani projeler neler bunu anlatmaları gerekiyor ki TikTok belki kültürümüzü yozlaştırıyor, kapatılsın gibi bir takım kampanyalar var.
Evet.
Sonuna kadar katılıyorum ama TikTok'ta o kısa videolar, yani hap dediğimiz kısa kısa verilen bilgiler birçok seçimi etkiledi farklı ülkelerde. Ben bununla ilgili dün bir gazetede yazı yazdım. Yani Fransa seçimlerinde işte İtalya seçimleri var. İtalya'da yani Berlusconi bile TikTok hesabı açtı geçtiğimiz günlerde. Yani aslında karşılığı var. Giderek de karşılık bulacak. O yüzden Sarıgül belki burada birazcık öne çıktı gibi geliyor ama onun bir karşılığı yok. Yani doğaçlama da olmasa, planlı da olsa, bir ajans tarafından kontrol edilse de şu an için bir karşılığı yok. Ama ilerleyen dönemlerde TikTok veya diğer sosyal medya bence gençler üzerinde etkili olacak.